Selam arkadaşlar. Bugün güne aslında bayağı aksiyonlu şekilde başladım. Bir düşündüm size de anlatayım diye ama video çok uzayacak, o yüzden hiç gerek yok. Onun dışında bugün bir de organiği bitirdim. Daha doğrusu dün konu olarak bitirmiştim ama bugün de Aydın'dan sorularını bitirdim. Hatta şöyle ondan başlayalım bir. Göstereyim size. Dün karboksilik asitlerin konusunu bitirdim. Artı esterlerinde. Bugün de Aydın'dan sorularını bitirdim. Şöyle açabilirsem inşallah. Buradan başlıyor. Bugün 9 testi devirdik buradan. Şöyle geçelim hızlıca. Ve organik kimyayı böyle tamamlamış olduk. Şimdi bundan sonra organik kimyada neler yapacağım ondan da bir bahsedeyim. Bir de ben fen bilimlerinden de çözüyorum arkadaşlar bu arada ama o kitabı bulamadım. Sanırım kaybettim. Ya da okulda da unutmuş olabilirim. Bu arada okula daha gitmeyi düşünmüyorum. Sınav haftaları giderim büyük ihtimalle. Onun dışında organikte ne yapacağım? 3-4-5'ten ilerleyeceğim. Bir tur ondan atacağım. Ondan sonra bir tur 3T'den atacağım şunlardan. Sonra bir de elimde Orbital'in denemeleri var şöyle. AYT kimya denemesi. Bunlardan da deneme atabilirim. Bu şekilde organik. Onun dışında bugün bir tane TYT matematik denemesi attım. Bunu evde buldum. Hiç haberim yoktu böyle bir denemenin olduğundan. Bir yanlış geldi. Şöyle göstereyim. Hatta şöyle kısaca sorularını da göstereyim. Sorular çok iç içe geçikti arkadaşlar. Hiç yer yoktu yani çözüm için. Biraz sıkıntı oldu. Geo'da bir zorlayan sorular vardı. Onun dışında deneme böyleydi. Bir tur Apotemi'den Türkçe denemesi attım bugün. 3 yanlış geldi. 24 dakika. Apotemi'nin Türkçe denemeleri pek zorlamıyor gibi yani. Böyle arada kalmıyorum sorularda. Ama dışarıda girdiklerimde hep böyle çok kazık soruyorlar. O biraz sıkıntı oluyor. Ondan sonra ne yaptım? Aydın'dan belirsiz integrali bitirdim. 3-4-5 AYT fizikten manyetizmayı bitirdim. Paraf AYT biyolojiden bitkilerde hareketin sonuna kadar bitirdim. Artı bugün bir de buradan bir TYT denemesi çözdüm. Sonra ne yaptım? Son 2-3 gündür bir de hep buradan video dinliyorum. Bitkilerde soru çözüm videoları. Yani bayağı bir hepsini erittim. Bayağı bir şey dinledim buradan. Yine bayağı bir soru görmek açısından iyi oldu. Bu arada bu yaptıklarım son 2-3 günün sonucu yani. Son 2-3 günde yaptım bunları. Videodan sonra da biraz TYT bakarım. Yarın 3-4-5'in denemesi var. Ona hazırlık amaçlı yine birkaç TYT adına bir şeyler yapacağım. Böyle işte arkadaşlar, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Yani bazen gerçekten sıkılıyorum. Kafamı koyup yatıyorum. Ama bunlar zaten olan şeyler yani. Bu pes ettiğimiz anlamına gelmez. Bazen gerçekten dinlenmek de gerekiyor.
Çünkü bir yerden sonra zaman kavramını unutuyorsun. Ne kadar çalıştığını, ne yaptığını farkına bile varmıyorsun. Bir de hocam hata yaptığımız için, başarısızlığa uğradığımız için kendimizi bazen parçalıyoruz. Bunu ben de çok yapıyorum bu arada. Ama mesela başarı nedir? Dünkü başarısızlığından ders alabiliyorsan, ders almışsan sen başarılısındır. O yüzden hata yapmaktan korkma. Yarınının daha iyi olması için bugün hata yapmaktan korkmayın arkadaşlar. Ama burada önemli bir şey var. Yaptığın hatandan ders çıkarmasını bileceksin. Neyse arkadaşlar, sizin de daha fazla vaktinizi almayayım. O zaman sonrakilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.